Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gemi yapacağız. Gemi yapımı nasıl olur ben size onu öğreteceğim. Şimdi büyük yapmıyorum ben. Küçük küçük, küçük gemiler yapıyorum. Böyle bir kağıdımız var. Bu kağıdımızı şöyle şekilde katlıyoruz, değil mi? Katladınız mı? Katladınız. Sonra kare yapıyoruz arkadaşlar. Kare şekilde katlıyoruz. Ve hmm, şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şekilde katlıyoruz. Zaten biz böyle yaptıkça bunlar zaten üst çıkarıyor. Biz nasıl hangi yöne gideceğimizi zaten bu bize gösteriyor. Sonra böyle bir şey yapıyoruz. Şöyle kamerayı iyi bir tutayım. Şöyle bir şey çıktı mı? Size baştan alayım arkadaşlar. Bir saniye, siz anlamadınızdır belki. Sizi, siz bakın arkadaşlar. Burada dört bölme var. Dört bölme var arkadaşlar. Dört bölmeden birisini alıyorsunuz arkadaşlar. Üç bölme kaldı. Üç bölme böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu böyle koyuyorsunuz arkadaşlar buraya. Böyle oluyor. Sonra bunu açalım. Ama çok dikkatli şekilde açıyorum ki arkadaşlar bozulmasın, değil mi? Böyle bozulursa ne olur? Olmaz. Ve oldu ama. Benimki şu an oldu gemi. Ben bir de renkli gemimiz bu. Hangisini tercih edersiniz? Renkli mi renksiz mi? Ben arkadaşlar böyle güzel güzel sizler için zaten gemi yapmıştım. Böyle güzel güzel gemiler. Böyle beyazlar aşağıda, siyahlar şeyde. Ben bunu arkadaşlarıma hediye ediyorum. Siz de benim kanalıma abone olursanız ben size böyle gemiler hediye ederim. Bu sizin de yapmış olduğunuz gemi. Ben buraya bunu koyuyorum. Ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, abone tuşunun üstünde bir zil var. Oraya tıklarsanız böyle tarz videolar size size gelir ve böyle videolar izleyerek arkadaşlarınıza da ailenize güzel güzel etkinlikler yapmış olursunuz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.